Merhabalar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Modelim motif motif olacak ve bu motifleri tülbente takacağız. Şöyle göstereyim hemen. Bu hürrem boncuklarına yapacağız arkadaşlar. Bu boncukları tuhafiyelerden bulabilirsiniz. Hürrem boncuk derseniz her yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu motiflerin yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğneoyası 61 yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane hürrem boncuğumu alıyorum. Sarı renkteki ipimle başlıyorum. Önce motif yapalım. Daha sonra çimen kısmıyla devam edeceğiz ve motiflerin tülbente takılışını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle ipimi tutturuyorum. Şu şekilde tutturduk arkadaşlar. Ve bunların etrafını biraz ipi uzun tutarak döneceğiz. Şöyle 6 tane yuva yapacağız arkadaşlar. Hürrem boncuğumuz 6 tane gözden oluşuyor çünkü. Bu şekilde. Şöyle 3 taneyi yaptık. Hemen dördüncüyü de yapıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şurada uzun bıraktığım ipi içeri alıyorum. Daha sağlam olması için modelimin. Şöyle bunu içeride bıraktım arkadaşlar. Şöyle iyice sıkıyoruz. Şimdi en sonki yuvamızı da yapalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde etrafını döndüm. Şimdi üst kısmına modelimizi başlayalım. Hemen şu bıraktığım yuvanın içine ipimi tutturuyorum. Bu şekilde ipimi tutturdum arkadaşlar. Şimdi bir tane küçük pırpır yapacağım. Şöyle bir tane küçük pırpırımızı yaptık. Buradan arkadaşlar tekrar geriye dönüyorum. Bakın şu şekilde.
Şöyle ipimi biraz uzun bırakıyorum. Keloğlan modeli yapacağız arkadaşlar. Bunun etrafını iplerle dolduracağız. Şöyle üçüncü katımızı yaptık. Şurayı biraz sıkalım. Evet. Şimdi tekrar geriye dönüyoruz. Bu şekilde. Son katımızı da yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi hemen yan tarafa tekrar geçiyoruz. Bu şekilde aynı işlemi yine yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle küçük bir pırpırla. Dilerseniz elinizi döndürerek de yapabilirsiniz. Eğer ters atılması zor olursa sizin için. Yeni öğrenenler bu şekilde daha kolay yapabilirler. Bakın bu şekilde. Yine bol bırakıyoruz. Kat kat olması için arkadaşlar. Bu şekilde elimizle ayarlayabiliyoruz. Yine son katımızı yapıyoruz. Evet, ikinci yeri de doldurmuş olduk. Bu şekilde. Bu diğer 4 boşluğu da arkadaşlar, 4 tane yuvayı da aynı şekilde doldurup ben diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, motiflerimizi yaptık. Ben bir diğer renkle bir tane daha motif yaptım. Şimdi bu iki motifi çimen arasına nasıl takacağımı göstereceğim sizlere. Hemen yeşil renkteki ipimi alıyorum. Zürafayı önceden yapmıştım arkadaşlar. Şöyle netleştireyim görüntümü. Şuradan başlıyoruz arkadaşlar. İpimi takıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafamı yaptım. Bu zürafamın içinden arkadaşlar tekrar geriye dönüyorum. Ve iki tane pırpır yapacağız arkadaşlar.
Evet, uzunluğu bu şekilde olacak. İkinci pırpırın arkadaşlar içinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Şöyle ipimi yukarıya sabitliyorum. Ve buraya yine iki tane pırpır yapacağım. Yine aynı boylarda olacak. Evet. Hemen arkadaşlar 1, 2 ve 3. zürafaya ipimi tutturuyorum. Bu şekilde. Hemen yan tarafa bir tane zürafa yapıyorum. Ve bunun içinden tekrar arkadaşlar geriye dönüyorum. Yine aynı işlemi yapacağız. Modelimizin çimen kısmı arası bu şekilde oluyor. Siz isteğe göre daha değişik modellerde atabilirsiniz arasına. Şöyle ikinci pırpırımı da yaptım. İkinci pırpırın içinden tekrar yukarıya çıkıyorum. İkinci pırpırımı şöyle ikinci katı yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yine iki tane zürafa atlayarak üçüncü zürafaya iniyorum. Şimdi ara kısmının motifini takacağız arkadaşlar çiçeğine. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. İlerletiyorum zürafamı. Tam ortalayacağım çünkü arkadaşlar. Bakın şöyle motifimi buraya ortalayacağım. Şöyle üçüncü zürafamızı da yapalım. Ve motifimi arkadaşlar şöyle şu bıraktığım yerin içinden arkadaşlar sabitleyeceğim. Bunun için de şöyle tülbentimi ters çeviriyorum. Hemen şöyle ipimi arkadaşlar içine geçiriyorum. Bu şekilde buraya sabitliyorum. Biraz daha sıkacağım. Evet, buraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi hemen yan tarafa aşağıya iniyorum. Zürafanın içine batıyoruz. Bu şekilde bir tane daha zürafa ilerleteceğim. Hemen yine arkadaşlar yan zürafaya bir tane daha batacağım. Daha sağlam olması için. Buraya da arkadaşlar yine buraya sabitliyorum.
Böyle. Şimdi tülbentimi düz çevireceğim. Ve bu yan zürafadan hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi devam ettiriyorum. Şöyle sabitlenmiş oldu. Daha da sağlam oldu. İki yerden taktık. Aynı şekilde zürafa yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz düzelteyim. Evet. 2 ve 3. zürafamızı yaptık. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bir tane daha zürafa ilerleteceğim. Şöyle daha net durması için. Yine ara kısmını yapacağız. Zürafanın içinden geri geldik. İki tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Evet, ikinci pırpırımızı da yapıyoruz. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. Yine arkadaşlar üçüncü zürafaya ipimizi indiriyoruz. Buraya sabitliyoruz. Ve devam ediyoruz. Bir tane zürafa yapıyoruz. Evet, iki tane pırpırımızı yaptık yine. Ara çimen kısmını arkadaşlar siz isteğe göre sayısını belirleyebilirsiniz. Ben şimdi model olarak çıkardığım için ara mesafesini kısa tutacağım. Şöyle iki tane daha yaptım. Ve üçüncü zürafaya yine aşağı iniyorum arkadaşlar. Son olarak bir tane daha yapacağız. Ben 3 tane yapacağım arasını. Dediğim gibi siz biraz daha açabilirsiniz.
Evet. Üçüncüyü de yaptık ve yine aşağıya indiriyorum ipimi ve sabitliyorum arkadaşlar. Şimdi de diğer motifimi de takıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizi bu şekilde tamamladık. Hürrem boncuklarına Keloğlan modeli yaptık. Motiflerimizi de tülbenti takımını gösterdik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.